Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Hard denemeler için geldik. Bir el isminde denelim. Shining Crown'dayız değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım, unutmayın değerli arkadaşlarım. Ama şu an net olarak bir sorun yaşayan arkadaşımız yok. Bence kral olduğunu söylemek istiyorum. Abim. Çöf çöf. <laughs> Kız. Haydi zilli. Bakalım devamında ne olacak değerli arkadaşlarım. Telegram kanalıma bekliyorum. Dediğim gibi herhangi bir sorun olur önerdiğim sitelerle alakalı. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız değerli arkadaşlarım. Cöf cöf bebeğim. Kap. Mını. <laughs> Moni sesi sever misiniz ki? <laughs> Bir tik bir tik. İyi başladık. Devam önemli tabii ki değerli arkadaşlar. İki olur, üç olur. Nabza göre şerbet yapacağız. Üzülecek şekilde de bu oyunları oynamayın. Bu videoları izlerken gaza gelmeyin lütfen değerli arkadaşlarım. Kazanmak, hakaret etmek olduğunu katiyen kesinlikle unutmayın. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz kaliteli böyle böyle gezmeli, böyle güzel içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli arkadaşlarım. Kaç! Ayşo! Buldum çadırı, gel. <laughs> Mını. Yalnız zarar yok ama biraz zor geçecek gibi duruyor değerli arkadaşlarım bugün. Şuradan, şuradan biraz daha üzerine, üzerine koymamız lazım. Acil şekilde. Haydi bro. İyi gidişini, gidişini seveyim senin. Başladığımız noktadayız değerli arkadaşlarım. Tehlike çanları çalmaya başladı mı? Yok, daha çalmıyor. Şu anlık sıkıntı yok. İşte bu. İşte bu. What is that diye sormayın değerli dostlarım. This is borudur boru. Nice bebeğim. Cüf cüf. <laughs> Al sana köpek. Şeytan suratlı seni. <laughs> Eli bilen dayı. <laughs> Dayı eli bilen. <laughs> Muazzam yanlışlık. Haydi bir tane like atalım değerli arkadaşlarım. Sonunda ya. Vallahi rahatladım ya. Bu neymiş ya böyle. Vallahi üzdü beni ya abim. Abim Zavodak diye beni çarparken <laughs> vaş diye çarptım. Oh, muazzam başlık değerli arkadaşlar. İki, dak- iki dakikada şöyle bakıyorum. otuz bin lira. İki dakikada otuz bin lira muazzam para. Bakalım devamda neler olacak değerli arkadaşlarım. Tabii ki hemen öyle bırakmayacağız. Arkaya geçmişken biliyorsunuz sabaha koymayı sevmediğimden ötürü biraz daha zorlayacağız değerli arkadaşlar. Nasıl geçiyor gününüz, az önce bahsettiğim gibi üzülecek şekilde oynamıyoruz. Oynamıyoruz. Bu videoları izlerken de gaza gelmiyoruz. Kazanmak kadar kaybetmek olduğunu unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Azıcık daha denesek mi diye düşünüyorum. Bir yirmi daha deneyelim bakalım şöyle. Sıkışan varsa şöyle. Bir parmak şey parmak nereden çıktı? <laughs> Bir avuç şöyle kaymağından alalım değerli arkadaşlarım. Ben diyorum kaymak, o diyor now now. Ben diyorum abim kaymak. <laughs> O diyor now now.
Ulan orayı nasıl bağlamadın ya? Neyse güzel gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Vitesi de böyle ayağında tutuyorum şu an. Şöyle çok abanmayacağım. Böyle yavaş yavaş, acelemiz yok. Tabii ki go hard şekilde kovalayacağız. Güzel üç yüz lira bet de çok düşük bir bet değil. Hatta on beş binlik kasaya göre on beş binlik kasaya çok bile değerli arkadaşlar. Ama biliyorsun benim tarzım biraz hard olduğu için. <laughs> Sever misin hard drive? <laughs> Bayılırım bebeğim. Haydi. Güzel, boşu yok. üç yüz, dört yüz ne buluyorsa veriyor değerli arkadaşlar. Money, money'dir. Congo, congo'dur. İyisi kötüsü olmaz. Biraz daha buraya deneyelim mi? Farklı bir oyuna mı gidelim? Bir yirmi daha atar mıyız burada? Sıkışan bir şey var gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Buradan biraz daha yerleştirebiliriz gibi duruyor değerli dostlarım. Neler düşünüyorsunuz? Hayda, nasıl yapalım? Bir yirmi daha deneyelim bakalım şöyle. Bir yirmi daha denedik değerli dostlarım. Şöyle daha çılgın bir şey bekliyorum ya. Güzel, oradan bir çapraz. Oraya bakın ne kadar çok birikmiş ya. üç bin üç yüz lira var karada değerli dostlarım. Jackpot'a bakın hele. Komşu karpuz. Ham hamına. <laughs> Ha, bir on daha denesek mi gitsek mi değerli arkadaşlarım? Bilemedim. Burası tamam mı diyor acaba? Sal mı diyor beni? Gitme kal da demiyor. Ne yapacağız? Niye bak? Bence şöyle bir on daha deneyelim. İçimde kalmasın değerli arkadaşlarım. Vermezse de vermez. Canı sağ olsun. Ne yapalım? Ee, en son gördüğünüz nokta neresiydi? kırk beş bin liraydı değil mi? Biraz geri verdik ya. Tekrardan oraya ulaşamaz mıyız diye düşünüyorum. Aha, Scatter komşu. <laughs> Sever misiniz Scatter? Bu bir işaret olabilir mi? Bir anda deneyelim değerli dostlarım. Bırakamayayım, hastalandım yine. <laughs> İbrahim Tot işine. <laughs> Ah be. Allah on bin lira koyup verdik yani geriye. Belki de daha fazla vereceğiz. Neyse, onları düşünmüyoruz tabii ki değerli arkadaşlarım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Verdiğimiz aldığımız çok da mühim değil. Ne? bin iki yüz verdi. Şöyle birkaç tane daha deneyelim. Hala diyorum belki sıkışan bir şey vardır. Hala diyorum. Bir sonraki oyunda. Bir saniye bakalım ne verdi değerli dostlarım.
Bir tane daha. Çok zorladım ama. İşte bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Hala yirmi bin lira karımız var. Onu da korumamız lazım aynı zamanda. Şöyle iki yüz elliden devam edelim. Bir yirmi spin deneyelim bakalım. Var mı sıkışan yok mu bir görelim. Nabza göre şerbet baktık gördük veriyor. Biraz daha riskin dozunu da arttırırız değerli dostlarım. Arttırırız. Kendimi de ödüllendirmek istiyorum aynı zamanda. Bütün kazandığım parayı geri de vermek istemiyorum. Kovalamak da istiyorum. Çok karışık duygular içerisindeyim. Gaz! Hayda şu. <laughs> Bir table işi var. <laughs> Bir table işi var ama çok boş geçti yine değerli dostlarım. Bazen anlamakta zorluk çektiğim anlar oluyor tabii ki. Bu kadar üstte boş. Enteresan ya. Değişik ya. Değişik ya. Ha şöyle. Öttür biraz. Hayda. Güzel. iki beşli geri aldık değerli arkadaşlarım. O zaman onun hatırına şöyle bir yirmi daha deneyelim. Fazla da zorlamayacağım gibi duruyor. Çünkü pek niyeti yokmuş gibi duruyor. Şöyle kendimizi güzel bir ödüllendirelim. Hala kasamızı ikiye katlamış durumdayız. Hatta üçe katlamıştık. Devamını getirmek değerli arkadaşlarım. Döneriz belki yine aynı noktada. Belli olmaz tabii ki. Üflet artık, üfletek artık. Haydi Cenabettin. Ne verdi? dokuz yüz elli galiba. Oğlum. Bak gidiyorum ha. Sabaha da koymak istemiyor canım. Nasıl yapsak değerli dostlarım ya. Kazancımız da güzel aslında şu an baktığımız zaman. Zorlasak mı, zorlamasak mı? Deli sorular. Hala düşünüyorum nasıl bir aksiyon alsak diye. <laughs> Kıpırdatma, gitme kalmadı. Kan dedi, kan! <laughs> İçim yanıyor. Oh oh oh. Güzel güzel çokomelli. <laughs> Böyle işte bu belli olmuyor değerli arkadaşlarım. O yüzden bir yirmi daha deneyelim bakalım. Bakarsınız tekrardan kırk beş bin liralara ulaşırız. otuz beşe kadar çıktık değerli arkadaşlarım. Yükseldik. Tam gaz devam ediyoruz. Sabaha koymak istemediğimden ötürü <laughs> yapıştırıyorum abim. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sorun yaşamazsınız, ekstra bir sorun yaşarsınız her zaman her daim yanınızdayım, unutmayın. Güzel de bir yerlerimiz var. Telegram kanalıma da bekliyorum. Sorun yaşasanız da yaşamasanız da her halükarda Telegram kanalıma da bekliyorum değerli arkadaşlarım. Acaba bir on daha denesek mi? Böyle otuz beş civarında durursa, kalırsak yani bu spinlerin sonunda.
Sever misin Jackpot Cards? <laughs> Oh, bayılırım abim. Abim getir program. Abim Halit abim. Zaten sineği vereceğim çok net belli değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Yani her halükarda kasayı aslında güzel. İkiye katlamış olacağız değerli arkadaşlarım. Şöyle son on spinimize biraz hard deneyelim. Bakarsınız sıkışan bir şey olur. Şöyle geçeriz tekrar arkaya. Yağlama ekibi. Dayayın merdiveni geliyor. Come. Verecek mi acaba değerli arkadaşım? Ufak ufak gösteriyor ama. Bak ben size dedim. <laughs> Jeff Jeff. Nas bebeğim. Al sana. What is nas diye sorma. This is boru. Meşhur tarifin gören bir tane fiske. <laughs> Bir tane bori. Vallahi çok iyi oldu değerli arkadaşlar. Tekrardan kırk beş lira çıktık. Demek ki kısmetimizde varmış. Kısmette varmış bu para. O yüzden şöyle kendimizi de güzel bir ödüllendirelim. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştığım trak içeriklerin devam içinde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.